Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Microsoft Visual Basic nasıl dosya yaptığımız şeyler kaydedilir diye onu göstereceğim. İlk önce bir tane yani yaptığımız şeyi açalım. <clears throat> Hemen şuraya küçücük şeyler ekleyeyim. EwerGamers. Bu arada uzun zamandan beri yayın yapmıyorduk. Yeniden başladık arkadaşlar. Sonra şuraya şu butonu ekleyelim. Yaptık mesela böyle arkadaşlar. Ayarlarını falan yapacaksınız. Yani yaptığınız mesela. İlk önce çalışır mı diye test etmemiz gerekiyor. Bunun için F5'e basacağız ya da şuraya tıklayacağız. Şuradaki işarete. F5'e bastım. Burada da böyle yaptığımız şeyler var. Check button, West EwerGamers falan. Demek ki çalışıyormuş sorunsuz. Sonra şurada Save All var. Ya ona tıklayacağım ya da yani bence tıklamayın ona. CRT Shift S. Çünkü öyle yapınca CRT Shift S böyle bir şey geliyor karşınıza. İstediğiniz zaman seçebiliyorsunuz. Ya da şöyle yapalım. Ha, burada da öyle oluyormuş. Evet, yani tıklayın şey oluyor. Bu geliyor karşınıza. Buradan istediğiniz yeri seçin. Ben bunu masaüstü olarak ayarlamıştım. Buraya adını yapayım. Gamers küçük. Hayır. Bunu böyle yapalım. Save diyelim. Bu dosyayı kaydettim masaüstüne. O en altta yazılan şey bu dosyanın adıydı. Girelim. Bunlara hiç şey yapmayın. Giriyoruz, sonra bin diyoruz. Debug diyoruz. Ve şu karşımızda Windows Application 1. Ona tıklıyoruz ve oldu. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir yararım olduysa çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz.